Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. 23-29 Aralık haftası Boğa Burcu'nun su falını yapacağım arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolar beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Yorumlar kısmına telefon numaramı bırakacağım. WhatsApp'tan benimle iletişime geçmek isteyen gönül dostlarım geçebilir. Ayrıca arkadaşlar kanalımı sevdiklerinizle ve kendi kanallarınızla paylaşarak büyümemde katkınız olursa çok sevinirim. Yorumlar beğeni yapmadan geçmeyelim arkadaşlar. Biliyorsunuz YouTube bizi ileriye arıyor. Evet. Boğa burcuna niyet alıyorum arkadaşlar. Boğa burcu. Evet. 23-29 Aralık haftası. Evet, bakalım. Bir bakalım, bir bakalım. Bugünlerde elimi yakmasam. Bugünler senin için, bugünün kimize. Evet. Bismillah. Söndükten sonra şöyle. Boğa burcu baktığımda çevrendeki insanlara biraz dikkat etmen lazım. Bu iş çevresi olabilir, arkadaş çevresi olabilir. Herkes senin üzerine geliyormuş gibi düşünebilirsin. Biraz kıskanıldığını fark edeceksin bu hafta özellikle. Biraz bu iş hayatında da olabilir. Arkadaş, dostluk, artık iş, komşuluk, her ne konuda olursa olsun bunu fark edeceksin. Senin biraz daha kıskanıldığını, çekemediklerini fark edeceksin. Bu hafta özellikle bunun sinyalleri yavaş yavaş alacaksın gibi gözüküyor. Burada biraz da herkes üzerine geliyor olabilir. Belki insanlarla bir mücadele verdiğin bir süreç de olabilir. Burada yani hani kapanına mı kısıldım acaba ne oluyor diyebilirsin ama sen buradan çıkacaksın, biliyor musun? Bu durumdan çıkacaksın. Bu durumdan öyle bir çıkacaksın ki yani sen bile kendin bile bu kadar hani bunu nasıl halledebildim veya bunu nasıl atlattım diyeceksin. Bu durumdan çıkacağın gözüküyor. Evet, bugünlerde uğraştığın, çabaladığın, belki işi, bakın yine iş oluyor belki de. Ev hanımısınız da evi düşünün. Çabaladığınız, uğraştığınız işinizle ilgili artık elime attığım zaman bir şeyleri almak istiyorum. Bir birikim yapmak istiyorum. Biriktirmek istiyorsun. Yani para biriktirmek olabilir. Yani bir birikim yapmak isteğinin olduğu gözüküyor.
Buradan bir şey almak için mi? Hayır. Bu birikim biraz daha hani genellikle deriz ya, hani biraz bir yerlerde paramız olsun. Kendimizi daha bir güvende hissetmek için veya daha bir garantide hissetmek için. Kuş ayağımı yiyordu. <laughs> Korktum arkadaşlar. Böyle bir huyu var, aşağı iniyor. Ondan sonra böyle birikim yapmak istiyorsunuz. Belki de sizin de hayatınızda korktuğunuz bir durum olabilir gelecekle ilgili. Bu konuyla ilgili belki de bir birikim yapmak istiyorsunuz. İyi gün, kötü gün, iyi gün düşünelim. Yine de iyi günlerimizi harcayalım. Almak için de olabilir. Bu konuyla ilgili biraz daha bunun üzerine gidebilirsin. Belki bunun az veya çok, yani buna heveslisin. Bir köşeye atmak, biriktirmek isteğinin olduğu gözüküyor. Evet, baktığımda Koç burcu, ay Koç burcu derim, çok özür dilerim. Boğa burcu, şimdi Koç burcunu çektim. Bugünlerde baktığımda böyle bir engele mi takılıyorsun bilmiyorum. Aslında burada bir engele takıldığın gözüküyor. Bu engel senin için aslında çok hafif bir engel ama sen bunu biraz gözünde büyüttüğün gözüküyor. Ve bu durumda her şey senin için böyle havalanmış, böyle havaya kalkmış gibi bir toz dumanı veya bir rüzgar vurmuş da bazı durumları havaya kaldırmış gibi duruyor. Yani havalanmış. Artık saklanan, gizlenen durumlar hızlı bir şekilde yüzeye çıkacağını gösteriyor ve bu durum senin açından dikkat etmen gereken nedir? Konuşmaların, anlatmaların, gittiğin yerde söylediklerin olabilir. Buna biraz dikkat edersen bu havalanma konusunda, bu bazı o hani rüzgar vurup ortaya çıkacak ya, burada işte zor durumda kalmaman için bunu önceden bilmen için bu senin için iyi olacak diye düşünüyorum. Evet, çevrende bir insanla ilgili iki çocuğu olabilir veya bir çocuğu, onunla ilgili bir böyle çocuklarıyla ilgili de olabilir, onun hayatıyla ilgili de duyacakların olacak. Hani bununla ne kadar ilgilenirsin bilemem ama yani sadece bakmakla mı yetineceksin? Aslında buradaki durum belki senin kendi çocukların da olabilir. Buradaki durum hani ben ne kadar zorluklarla, mücadelelerle büyüttüm veya benim de çektiğim zorluklar vardı. Burada karşıdaki insanlar bunları yaşayarak beni anlasınlar diyebileceksin gibi gözüküyor. Biraz izlemekle yetineceksin gibi gözüküyor buradaki durum. Evet, burada senin kendi çocuklarınla ilgili de daha böyle onlara Özlem de duyanlar olabilir, çocuk özlemi çeken de olacak olabilir, burada söyleyebilirim. Çocuğu olsun diye bir özlem de çektiğinde çekebilirsin. Ya da burada çocuklarına karşı daha böyle anlayışlı, daha böyle şefkatli olacağın gözüküyor. Belki bugünlerde onlara yılbaşı geliyor, hediye almak da olabilir. Ufak tefek bir hediye de düşünüyorsun. Yani onları mutlu edecek bir durum gelişecek, yapmak istiyorsun gibi gözüküyor Boğa burcu. Yani onun çocukların için düşüncelerim var. Diyorsun burada ben hani aslında çabalıyorum, yoruluyorum ama keyfine ve rahatına bugünlerde biraz daha özen göstereceksin. Biraz sağlık konuları olabilir. Kendi sağlık konularında olabilir. Ama bu konuda şifalanacağın da gözüküyor söyleyeyim. Evet, biraz uğraşacaksın, şifalanacaksın da. Çünkü yukarı doğru çıkmışsın, belini tutuyorsun. Yani buradaki durum biraz da bel ağrısı yaşıyor olabilirsin. Ve ama bu konuyla ilgili şifalanacağın gözüküyor diyebilirim. Evet. Burada siyah bir çorabın üstünde duruyorsun gibi geliyor. Yani bir sıkıntının üstündesin. Yani bir sıkıntının üstüne çıkacaksın. Yani öyle bir sıkıntıyı atlatacaksın, ferahlayacaksın ki tam böyle üstüne çıkacaksın. Siyah çorabın olması burada tabii biraz darlık, sıkıntı olabilir. Ama bu darlık, sıkıntının üzerine çıkacaksın. Yani burada özellikle parayla ilgili konuların gündemde olduğu kadar parayla ilgili emeklerin deriz ya biz, çabaladığının karşılığını alacaksın. Çünkü çorabın üstünde duruyorsun tam böyle. Evet, bir sıkıntı yaşamışsın, bir sıkıntın var maddiyatla ilgili ama bu sıkıntının üstlerinde aştığın gözüküyor. Evet, bakalım. Burada daha böyle aile içinde özellikle senden saklanan bazı şeyler, durumlar varsa sandık çıkmış. Eski durumla eskiden kalmış olabilir. Bazı senden saklanan durumların ortaya çıkacağı gözüküyor. Bu bir miraslık olay da olabilir. Birinden özellikle kalmış bir durum da olabilir. Bu nedir? Eskiden sana yapılmış bir çeyizdir, bekarsındır, bir sandıktır. Çeyiz sandığıdır. Ama burada bunun sana söylenilmediğini göre fark edebilirsin. Veya senden izin alınıp alınmayıp başkalarına verildiğini fark edebilirsin. Yani dağıldığını, onun dağıldığını görebilirsin. Zaten hani sen de fazla bir şey demeyeceksin ama Modası zaten geçiyor. Artık zaten ben de düşünmüyordum artık kullanmayı, daha güzelleri var. Ondan sonra fazla bunun üzerine durmayacaksın ama biraz da hani sana söylenilmediği için içleneceksin gibi gözüktü. Burada eşin ve sevdiğin insanlar belki de böyle iş yerinde çalışıyorsunuz veya iş için sık sık birbirinizi göremiyorsunuz ama bu haftadan sonra daha böyle birbirinize zaman ayıracağınız gözüküyor. Birbirinize daha çok böyle görmek, birlikte olma isteğinizin olacağı gözüküyor. Bir araya gelmek, bir arada olmak isteğinizin olacağını gösteriyor buradaki durum. Evet. Burada baktığımda bir böyle yuvayla ilgili, özellikle yuvayla ilgili baktığımda özellikle burada bir ördek çıkmış. Çevrenizde bir aptal bir insanın varlığı olabilir. Biraz <clears throat> bunun varlığından rahatsız olabilirsiniz. Ondan sonra yani ne konuşmaları bir şey bir yere gidiyor ne de kendisi. Bunu fark edebilirsiniz böyle. Zararsız ama yani hani ne hayrı var ne zararı var diye düşünebileceğiniz bir kişinin varlığı olacak ama bunun üzerinde de hani zaten bunu biliyorum, o kadar da hani bunun neyine ne küseceğim ne de daralacağım diyebilirsiniz gibi bir durum. Evet. Burada daha çok işinize odaklı, paraya odaklı ve işinize odaklı olacaksınız. Evle ilgili bir konunuz gündemde olacağını gösteriyor. Ama burada da sanki kale çıkmış, kale gibi böyle sağlam, daha evde evle ilgili konu mevzuları veya evliliğiniz olabilir. Daha biraz sağlam temellere oturtturmak, sağlamlaştırmak gözüküyor. Kan verebilirsiniz. Bakın bugünlerde böyle size belki çok iyi gelebilir. Çok farklı bir şey yapmak isteği, bir yardım. Özellikle kan bağışı gibi bir yardım olacağını gösteriyor. Burada bir böyle bot, işte dedim ya böyle kış aylarında, bu kış aylarında kendinize bir alabilirsiniz. Özellikle çocuklarınıza veya kendinize bot alma isteğinizin olacağı gözüküyor. Elinize bir kağıt geçecek bugünlerde ya da elinizde telefon. Sürekli birini merak edip bakıyorsunuz, izliyorsunuz gibi durumlar çok yoğun olacak bu hafta. Yeni bir işe adım atarsanız da bu şekilde burada da kendinizi çok iyi gösterebileceğinizi, çok çalışabileceğinizi veya becerilerinizi çok rahat bir şekilde karşı tarafa gösterebileceğiniz fırsatların olacağını gösteriyor diyebilirim. Boğa burcu daha böyle nasıl söyleyeyim, ne istediğini bilen, kendine nasıl bir hedef koyduğunu bilen ve o hedefine doğru giden bir Boğa burcu görüyorum gibi geldi bana bu hafta. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.